Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Beklenen kap açıklaması geldi. Ben yeni video çektiğim için arkadaşlar Muhammed Cham transferinin bittiğini resmi olarak sizlere ilettikten sonra biraz dedim videolar arasında fark olsun. Çünkü o videoyu izlemeden direkt YouTube size son çekilen videoyu önereceği için biraz aradaki durum en azından süre olarak uzasın dedim. Bir de sitem edeceğim arkadaşlar. Niye sitem edeceğim? Şimdi ben biliyorsunuz normalde videolarımı gece çekiyorum, sabah videolarını. Dün akşam böyle bir ağırlık çöktü. İlk defa bir uykum geldi. Biraz yatayım dedim. Sabah çekerim. Sabah kalktım 7.30. Videoyu hazırladık, çektik derken kullandık videoyu. Yayına girdi. Arkadaşlar aradı. Video hakkında konuştuk. Biraz dedim transfer bilgisi toparlayayım. Hani bir sonraki video için hazırlık yapayım derken şöyle 11, 10.30, 11 sularında böyle biraz uykusuz kaldığım için gözlerim kapanmış. Bir uyumuşum. Saat 12 bir mesaj geldi bana. Transfer bitti. Zaten ben sabah çektiğim videoda arkadaşlar transferin bitme eğilimi içerisinde olduğunu sizlere zaten ifade etmiştik. Çünkü özellikle Fransa medyasında çıkan bir iddiayı paylaştık. Oradaki iddia şuydu. Evraklar gidiyor. Clermont takımı Trabzonspor'un teklifini kabul etti şeklindeydi arkadaşlar. İnanın uyanır uyanmaz yüzümü yıkadım. Hemen hiç hani böyle derler ya bir ayılma saati olur insanın. Bir hani afyonu patlayacak. Hemen videonun karşısına geçtim. Orada bir hata yapmışız. Hatayı kabul ediyorum. Muhammed Cham yerine Mendy demişiz bir yerde arkadaşlar. Ya mesajlara bakıyorum. Abi Muhammed Cham olacak, Mendy değil. Ya Mendy değil, Muhammed Cham. Arkadaşlar biliyorum hani bir taneniz yazdı eyvallah. Ya düşünsenize 130 gün aradan sonra Trabzonspor 130 küsür gündür uğraştığı oyuncuyu transfer etmiş. Hani oh be ya en sonunda bitti. Ben böyle mesajlar <laughs> beklerken arkadaşlar siz hataya takılı kalmışsınız. Bunu da en azından söyleyeyim. Doğrudur. Yani dediğim gibi insan sonuçta insanız. Hata yapabiliriz. Dilimiz sürçebilir. İsimleri bir an farklı kullanabiliriz. Ama herhalde herkes Muhammed Cham olduğunu, transferi biten transferi Muhammed Cham olduğunu biliyordur diye tahmin ediyorum. Bu sistemimi de, bu küçük sistemimi de o mesaj yazan arkadaşlara söyleyeyim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kolay değil. 130 gündür Muhammed Cham geliyor, son dakika, flash gelişme, yani her gün bir takım atraksiyonlar oldu. Bu atraksiyonları tabii ki sizlere aktarabilmek adına birçok video çektik. Bizi en çok yoran isimlerden bir tanesiydi. Bizi derken taraftar nezdinde beklenti, yönetim nezdinde, hoca nezdinde transfer bitsin mantığıyla beraber en uzun süreli transferimiz buydu arkadaşlar. Bir tane transfer bitti. Birazdan kap açıklaması geldi. Detayları sizlere aktaracağım. Yani rakamlar biraz şaşırtıcı, onu söyleyeyim. Çok Ucuz ve uygun geldi bana bonservis ama orada bonus vardır. Çünkü bonuslar biliyorsunuz bu anlaşmalarda pek yazılmaz. Artı ikili yapılan anlaşma gereği arkadaşlar bu bonuslar detaylandırılır. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi isterseniz Trabzonspor Kulübü biliyorsunuz KAP açıklamasını yaptı. Oyuncuyla Muhammed Şam'la, üstüne basa basa söylüyorum, Muhammed Şam. Muhammed Şam'la 4+1 5 yıllık anlaşmaya vardık arkadaşlar. Oyuncu bu yıl bizden alacağı para 1.375.000 euro. Gelecek sezon biraz enteresan. Her yıl rakam üstüne çıkarken bizde biraz aşağı inmiş. Bir yıl sonra arkadaşlar 1.275.000 euro. Bir sonraki sezon yine aynı rakam 1.275.000 euro. Bir sonraki sezon 4. sezon yine 1.275.000 euro opsiyon. Kulüp bazlı opsiyonu Trabzonspor kullanır ise arkadaşlar rakam 1.450.000 euroya çıktığını sizlere söyleyelim. Hani orada bir en azından bir artış var. Yani 1 milyon 400 sanıyorum. 1 milyon 400 bin euro bir şey var. 1.375'te başladık. 1.275'te devam ettik. 5 yıllık anlaşma yaptık. Trabzonspor'a hayırlı uğurlu olsun. Gelelim kulüp. Yani Trabzonspor bu transferden dolayı Fransız kulübü Clermont'a ne kadarlık bir bonservis bedeli ödeyeceği sorusuna arkadaşlar. Açıklamaya göre 4 milyon euro. Şimdi artı bu parada 4 taksitle ödenecekti. Şimdi kafalardaki soru şu arkadaşlar. Madem biz bu oyuncuyu, tabi orada KAP açıklamasında bonuslar yok. Bonus var mı yok mu o da çok net değil. Bazen yazılıyor hani artı bonus çeşitli şeylere dayalı diye yazılıyor bazen. Burada yok. Madem 4 milyon euro alacaktık, 130 gündür biz neyin kavgasını, neyin tartışmasını, neyin mücadelesini verdik? Orada biraz kafam karıştı ama benim şahsi kanaatim bir bonus vardır. Ama yönetimin sonuçta kamuoyuna açık bir kulüp. Kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklama 4 milyon euro. Biz de bu ifadeyi 4 milyon euro olarak sizlere aktarıyoruz. 4 milyon euro da 4 eşit taksitte kulübe, Clermont kulübüne ödeneceğini sizlere söyleyelim. 130 gün ardından arkadaşlar bu transfer bitti. Yani çok uğraştık. Olmasaydı oyuncuyu buraya getirip olmaması bir kere çok daha zor olacaktı arkadaşlar. Yani bu işin bir de rezillik boyutu var. Çünkü Clermont takımı öyle bir çirkef yollara girdi ki Saint-Étienne kulübü istiyor, oyuncuya gel. Ya oyuncuya izin vermişsin, git, görüş, antrenmana çık ya da sağlık kontrolü, ben kulüple anlaşacağım, görüşüyorum diyorsun. Ondan sonra atla gel, geri dön, işte seni Saint-Étienne kulübü istiyor gibi bir takım şeyler, anlaşmalar ortaya atılınca haliyle arkadaşlar film biraz kopma noktasına gelmişti. Biz de artık bu 130 gün süren transferin ardından tekrar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir an önce oyuncu toparlar ve beklenen, ondan istediğimiz performans seviyesine gelir, katkıda sağlar diyelim. Peki gelelim Onuachu cephesine. Onuachu cephesinde durum arkadaşlar. Pazarlıklar devam ediyor. Yarın akşam itibariyle İngiltere, Fransa ve birçok yerde İspanya dahil olmak üzere transfer dönemi sona erdiğini sizlere söyleyelim. Onuachu'daki pazarlık kiralık artı satın alma opsiyonu üzerinde. Yani başkanın ifadesine göre bir takas yok. Bu yıl kiralanacak. Bu kiralama bizim isteğimiz doğrultusunda olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü hani bütçe açısından da baktığımız zaman sıcak para bulmak da biraz zor arkadaşlar. O yüzden bu oyuncuyla alakalı olarak peşin para biraz belki sıkıntı olabilir diye kiralık artı ama olursa satın alma opsiyonu zorunlu olur. Çünkü oyuncunun bu yıldan sonra bir yıl daha kontratı kalıyor Southampton kulübüyle. Orada da pazarlıklar sürüyor. İnşallah kısa süre içerisinde yine bizi çok yoran, çok strese sokan bir transfer. Onuachu transferi. İnşallah kısa süre içerisinde Trabzonspor bu transferini de bitirir. İnşallah bu transferde de mutlu sona ulaşırız. Belki ekonomik anlamda beklenti biraz yukarı çıktı. Belki harcanması gereken rakamın daha üzerine çıktık. Hoca istedi, ısrar etti. Birkaç oyuncu geldi gitti, görüşüldü ama biz yine döndük başa. İlk baştan beri aslında Trabzonspor'un kafasında hep Onuachu ismi vardı. Ve Onuachu'da da Trabzonspor bu transferi bitirebilmek adına Southampton kulübüyle pazarlıklarını sıklaştırdığını söyleyelim. Kısa süre içerisinde belki cuma, belki cumartesi, en geç pazartesiye kadar bu transfer biter. Belki onlar da transfer dönemi bitecek ama bizim için önemli olan anlaşma. Anlaşma bizde 13'üne kadar açık. Onlar cumadan sonra, cuma akşamından sonra oyuncu alamazlar ama oyuncu gönderirler arkadaşlar. İnşallah kısa süre içerisinde bizi çok oyalayan bu transferde biter diyelim. Tabii gelelim 8 numara transferine. Bu arada arkadaşlar sabahki videoda bahsettim. Daha doğrusu bir önceki videoda Mendy konusunda da Bologna takımı devreye girdi. Bir başka İtalyan kulübü. Orada da kiralık oyuncu istiyorlar. Satın alma opsiyonu 10 milyon euro. Ama beklentiler biraz daha yukarıda. 3-4 tane kulüp varken 13-14 seviyelerine çıkarsa bu rakam ben yönetimin mecburen diyorum. Bakın aslında çok fazla faydalanamadık. Gerçek mevkiinde yeni yeni oynamaya başladı. Belki bir yıl daha Trabzonspor'da kalsa daha yüksek rakamları görebilecek. Hazırda bir güçlü bir kadro kurma noktasında bu kadronun önemli isimlerinden bir tanesi. Ben her zaman söylüyorum, hani gönlüm gitmesinden yana değil. Ama bir taraftan da kulüp menfaati adı altında baktığımız zaman arkadaşlar kulübe para lazım. Para yapan, ederi bulan tek oyunculardan bir tanesi. Şu anda alıcısı olan tek kulüplerden bir tanesi arkadaşlar. O yüzden Bakalım Mendy konusunda yönetim kurulunun fikri ne olacak? Çünkü son 2 gün, bugün ve yarın son ve bu akşam belki maçtan sonra yarın sabah bir şeyler oldu çünkü oyuncu gidecek, hemen sağlık kontrolünden açıklama yapılacak. Yarın sabaha kadar bir şeyler oldu oldu olmadı. Mendy kalır diye tahmin ediyorum. Hani Fransa kulübü olmaz. İtalya'ya bakmadım ne zaman bitiyor arkadaşlar ama Fransa, İngiltere ve İspanya'ya bakmıştım. Onlar da cuma akşamı itibariyle transfer dönemi bitiyor. Hani oyuncudan izin alınıp bir gün uzatma bizde oluyor gece 12'ye kadar. Onlarda öyle bir şey var mı? Onu da bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki Mendy'yi isteyen kulüpler var. Burada önemli olan Trabzonspor kulübünün tavrı. Bakalım oyuncuyu ederini bulursa 13, 14, 15 seviyelerine çıkan takımlar olursa gönderecekler mi, satacaklar mı? Bunu da hep birlikte göreceğiz ama zaman biraz daraldı. O yüzden bu satış olmayabilir. Onu da sizlere en azından söylemiş olalım. 8 numara transferinde Hong dedik, Mainz kulübüyle anlaştı. Yakın zamanda açıklanacak dedik sizlere. Artı orada bir Josh Brownhill kaldı arkadaşlar. Josh Brownhill konusunda da Trabzonspor kulübü bir teklif daha yapacak. Önümüzdeki belki bugün, belki dün akşam da yapılmış olabilir. Dün itibariyle çünkü bu konu konuşuluyordu. Son yaptığımız 4 milyon euroluk teklif reddedildi arkadaşlar. Çünkü reddedilme sebebi de bir noktada iki tane isim alındı ama biz sağlam bir kadro, yani istikrarlı bir kadro kurduk. Takım kaptanımız bize katkı sunan bir oyuncuyu vermesek daha mantıklı mı olur diye bir görüş var. Ama Trabzonspor bir teklif daha yapacak. Yerine iki tane oyuncu alındı. Ama tabii burada teknik direktörün de görüşü çok önemli. Bana lazım, göndermeyin derse arkadaşlar Josh Brownhill için izin çıkmayabilir. Ama iki tane oyuncu alması Trabzonspor'a biraz gelme ihtimalini güçlendirebilir. Neden? Çünkü bir yıl sonra bonservisi elinde olacak. Daha önce de söyledim tabii. Şimdi burada önemli olan Burnley takımı arkadaşlar. Premier Lig'e çıkma mücadelesi verecek. Hedef bu. Ve çıktığı anda 200 milyon pound gibi bir rakam kasasına girecek. Haliyle buradan alacağı 4-5 milyon eurolar belki çok değerli olmayabilir. Belki oyuncuyla sözleşme uzatabilirler. Ama oyuncu da ayrılmak istediğini biliyoruz. Bakalım Trabzonspor'un son yapacağı, belki de yaptığı, bugün biraz araştıracağım. Teklif sonrasındaki zaman da çok daraldı arkadaşlar. Eğer bugün yarın bu transferde bir hareketlilik olursa olur. Yarın da sabah biliyorsunuz akşam itibariyle orada transfer dönemi sona erecek. Eğer oyuncuyu satmazlar ise demek ki devre arasına bu iş kalır. Devre arasında bilmiyorum Trabzonspor'un hamlesi olur mu? 6 ay kalabiliyorsunuz, imza attırabiliyorsunuz. İstediğiniz bir oyuncu varsa eğer yurt dışından böyle bir olanak veriyor size FIFA. Bakalım işte son hamleler yapılacak. Bakalım 8 numara transferinde bir hareketlilik olabilir mi? Ama Trabzonspor'un şu anda Onuachu transferine yoğunlaştığını da çok net bir şekilde görebildiğimizi sizlere söyleyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Bugün yine tabii Muhammed Şam, Onuachu konuları artı Bologna'nın işte Torino'dan sonra Bologna'nın da devreye girmesi Mendy için biraz piyasayı hareketlendi. Çünkü artık son günler.
Yani bugün akşama kadar herkes ne yaparsa yapar. Yarından sonra bu iş artık arkadaşlar transfer. Yani bizden alınabilecek oyuncular konusunda kapılar kapanır diye tahmin ediyorum. Bizde de artık belki 13 Eylül'e kadar bir süre var. Bir yerli stoper konusu var. Samet Akaydın'ın haber gönderdiğini söyledik. Serdar Saatçi ile ilgili olarak Braga ile bir temas var. Ayrılacak oyuncular hala kulüpte arkadaşlar. Umut Bozok artı Tekliç, Muhammed Şam geldi. Şimdi bir tane daha boşluk boşaltılması lazım. Muhtemelen bu Tekliç olur ama bugüne kadar neden olmadı? Fesih mi olacak? Oyuncu kiralık olacaktı. Sonra bonservisiyle satmayı planlayan bir Trabzonspor vardı ama orada da istediğimiz hesaplar pek yolunda gitmediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Dediğimiz gibi bu akşama kadar muhtemelen birçok konu ortadan, akıllardaki soru işaretleri ortadan kalkmış olacak diyelim. Akşam maçın hemen ardından inşallah tur atladığımız bir maçı Abdullah Ercan'la birlikte yorumlama şansımız olur. Hepinizi akşam canlı yayına beklediğimizi söyleyelim. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.